Konya, Konya iyi mi Sayın Başkanım?
Elhamdülillah çok iyiyiz Sayın Başkanım. Sizi böyle görmekten çok e, mutluyuz.
Sayın İbrahim Altay'a da çok teşekkür etmek istiyorum.
Industry risk reduction, and a new urban agenda.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda U C L G'nin eş başkanı, kendileri beni davet ettiler bugün.
The COVID nineteen pandemic uh, is a reminder of close
Kendilerine teşekkürlerimi iletmek
Teşekkür ederim.
ties that bind our urban and natural worlds.
istiyorum.
Uh, at the first U N Biodiversity Summit that I convened ahead of state level in September, I reiterated a clear message from the world's scientific community.
Biliyorsunuz başkanı bulunduğum kurum Birleşmiş Milletler'in önem, e, ana karar verme mekanizması ortaya koyuyor ve baktığınızda uluslararası e, kuruluşlarla işbirliği de bizim kurumumuzun, Birleşmiş Milletler'in önemli faaliyetlerinden bir tanesi.
The degradation of local and regional ecosystems unsustainable agricultural practices and the exploitation of natural resources are putting critical pressure on global ecosystems.
Yerel yönetimler, kentler kesinlikle küresel vizyonu gerçekliğe dönüştürmek amacı açısından çok önemliler. O yüzden ben sizlere teşekkür etmek istiyorum.
COVID nineteen, much like Zika, Ebola, or H I V AIDS, is amongst the sixty percent of infectious diseases considered zoonotic, originating from animal populations under severe environmental pressure.
Sizlerin çabaları sayesinde bu faaliyetlerimiz çok daha ortaya çıktı. Covid on dokuz pandemisi tabii ki bize gerçekten kentsel alanların ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bakıldığında virüsün doğal ortamdan çıkmış olmasına rağmen kentsel alanlar sonuçlarından çok daha derin bir şekilde etkileniyorlar.
Despite the virus arising in the natural world, urban areas have borne much of the consequences of the pandemic spread, with ninety percent of reported COVID nineteen cases.
Baktığınızda Covid on dokuz vakalarının yüzde doksanını yine kentlerde gördük. Bununla alakalı, e, yerel yönetimler de bu savaşın ön saflarında yer alıyorlar.
Local institutions are our society's first line of defense.
İlk yönetişim çalışmaları oradan geliyor.
They provide the most direct forms of governance.
O yüzden bu ön saftaki çalışanları unutmamak gerekiyor.
We must remember to keep essential and frontline workers who have kept all of our local systems running, foremost in our thoughts, gratitude, and support.
Ben inanıyorum ki kentler ve yerel yönetimler Covid on dokuz krizini bir fırsata dönüştürebilir. Böylece çok daha sağlam ve iyi bir toparlanma yaratılabilir.
While tackling the
Bugün davetimizi kırmayıp aramızda bulunan Volkan Bozkır Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Kendisi Türkiye'de Avrupa Birliği Bakanlığı ve parlamenter olarak çok hizmet, önemli hizmetlerde bulunmuştu. Bugün de Birleşmiş Milletler'in yetmiş beşinci Genel Kurul Başkanlığı'nı e, yürütüyor. Aramızda bulunuyor olması da kendisinin yerel yönetimlere verdiği önemin bir göstergesidir. Birleşmiş Milletler dünya barışını, uluslararası işbirliğini ve küresel anlamda önemli sayılabilecek her türlü konuyu gündeminde tutan ve küresel sistemin daha iyi konumlara gelmesini amaçlayan bir kuruluştur. U C L G de Birleşmiş Milletler'in çalışmalarını yerele yaymak için var gücüyle çalışmaktadır. Bizler bir kez daha U C L G çatısı altında yer alan tüm yerel ve bölgesel yönetimler adına son, Sayın Volkan Bozkır'a bugün aramızda olduğu için tekrar teşekkür ediyoruz. Yerel ve bölgesel yönetim temsilcilerinin tüm dünyanın bu yıl yüzleşmek zorunda kaldığı bu zorlu süreçte sizin yanınızda bulunduklarını ve küresel dayanışmayı güçlendirirken sizi destekleyeceklerini ifade ettiklerini de bilmenizi isterim. İlerleyen dönemlerde Birleşmiş Milletler ile eşgüdümlü olarak çalışan ve küresel olarak daha etkin olan bir U C L G görmek bizlerin en büyük amaçlarından birisidir.
Bu kapsamda U C L G'nin bu çalışmalarının Birleşmiş Milletler nezdinde de görünürlüğünü ve teşkilatın etkinliğini arttırmak için Birleşmiş Milletler'de gözlemci statüsü edinmeyi amaçladığımızı ve bu konuda Sayın Genel Kurul Başkanı Volkan Bozkır'ın desteklerini beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Bu yoğun süreçte tüm katılımcılara böyle önemli bir konuda bizimle bulundukları için tekrar teşekkür ediyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Davetimizi kırmayıp aramızda bulunan Volkan Bozkır Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Kendisi Türkiye'de Avrupa Birliği Bakanlığı ve parlamenter olarak çok hizmet, önemli hizmetlerde bulunmuştu. Bugün de Birleşmiş Milletler'in yetmiş beşinci Genel Kurul Başkanlığı'nı e, yürütüyor.